Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yay ve yükselen yayların Ağustos ayında neler yaşayabileceğine dair öngörülerde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Öncelikle kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı ve beklentilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Evet. İki tane adak üst üste çıkmış burada. Bir konuda dilekler dilemişsiniz. Gerçekleşecek ama biraz zamanı var. Bununla ilgili dışarıdan 3 kişiden yardım alacaksınız. Kalbinizi ferahlatacak bir konuşma var ama sıkıntılarınızı dağıtmaya tam olarak yetmiyor. Uzun zamandır beri kafanızı karıştıran bir olayla ilgili aslan kesileceksiniz. Bu kesileceğiniz aslanlık bazen kendinizi bizi aştığını düşüneceksiniz. Kısa bir yolun ağzında bir gidişiniz var. Şehir dışına bir çıkışınız var. İki tane insan sizin bu arada biraz aşağıya çekmeye çalışırken siz ayaklarınızla silkinmeye çalışıyorsunuz. Ayaklarınızın üzerinde durmaya çalışıyorsunuz. Geçmişten gelen bir konu, uzun zamandır beri canınızı sıkan bir konuyla ilgili bir güç savaşınız var. Bununla ilgili bu hukuki bir meseleyi aydınlığa çıkarmanız var. Bir kazanımınız olacak. Bir kısmetiniz var. Bu kısmetin bir kısmı bölüşülmüş, diğer kısmı var. Sanki bir mirasın bölüşülmüş, geri kalan size verilmiş gibi bir şey var. Gündeminiz aile ile ilgili sorunlarla ortalık karışmış biraz durumda. Aslında toz dumana karışmış, kimse kimseyi görmüyor. Herkes kendi derdine düşmüş gibi gözüküyor. Bu da sizin canınızı sıkıyor. Bir aile olamamanın verdiği biraz sıkıntı var sizde. Aile kavramı biraz önemli iken sizin kadar diğerlere önem vermemesinden dolayı kaynaklı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Kafanızda bazı şeyleri kuruyorsunuz. Hani bugün mesela diyelim ki yarın ben şunları şunları yapacağım diyorsunuz. Sabah uyandığınızda bakıyorsunuz ki etrafınızdaki olaylar değişmiş ve sizin yapabileceğinizin hiçbirisini yapma şansınız yok. Bu şekilde önünüzü görememenin verdiği bir sıkıntı var sizde. Bu da aile içerisindeki gerginliğe sebep oluyor. Yani şöyle bir şey var. Aile içindeki herkes birlikte hareket edemiyor. Bunun verdiği sıkıntı da sizin gündelik hayatınızı zorluyor. Uzun zamandır beri iş konusunda sıkıntısı olan yay burçları Ağustos ayında iş yeri değiştirme ile ilgili bir fırsat kapılarına gelecek. Bu fırsatı değerlendirebilirseniz yeni iş değişikliği yapacaksınız. Eğer işsiz bir yay burcuysanız bu konuda da iş kapınızın açılacağı gözüküyor.
Sıkıntınız çok büyük artık, yani hani derler ya, ruhen sıkıldım dediğiniz yerdesiniz. Bu yüzden de iş yeri değişikliği veya hayatınızdaki küçük değişiklikler size iyi gelecek. Önünüzde 3 ayrı kısmet var. Bir tanesi gidecek ama iki tanesi sizin hanenize girecek olacak o kısmet. Bu kısmeti de bir erkek tarafından elde edeceğe benziyorsunuz. Bu konuyla ilgili de aile büyüklerinden yardım alıyorsunuz. Etrafınızda çok sevilen birisi olmanıza rağmen istediğiniz şekilde hani tam da istediğiniz kişilerden ilgi görememenin verdiği biraz sıkıntı var sizde. Hani dışarıda görüyorum da kendi evimde ya da kendi istediğim kişilerde göremiyorum şeklinde bir konuşma geçiyor. Bu konuşmanın verdiği bir aydınlık var sizde. Hani içinizdekileri anlatmak biraz hafiflemenize, karşıdaki kişilerin sizi önemsemesine ya da sizin özelinizde önemsediğini göstermesine yarayacak bu durum. Böyle bir süreciniz var. Öyle bir şey yapacaksınız ki hani derler ya, özelle genel ayrılacak sizde. Herkes yerli yerine oturmak zorunda kalıyormuş gibi. Hani geçmiş geçmişte kalacak, gelecek geleceğe hesaplanacak veya aile evle işi ayıracakmış gibi. Kafanızda bazı olayları netleştirme zamanınız gelmiş. Bunun 2 aydır beri mücadelesini veriyorsunuz. Bu konuyla ilgili güzel bir gelişme sizi bekliyor olacak. Yay ve yükselen yayları. Ağustos ayı Temmuz ayının verdiği sıkıntıyı biraz da temizlemek üzere geliyor size. Sanki son 5-6 aydır beri bayağı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Onlar da size sanki bir ömür boyu devam ediyormuş gibi geliyor. Bu yüzden de son zamanların verdiği yorgunluğu atmak için kısa bir yolculuğa, kısa bir tatile çıkabilirsiniz. Dışarıdan gelecek bir kişi, çok özlediğiniz bir arkadaşınız olur, çok sevdiğiniz bir yakınınız olur. Böyle bir kişi size biraz nefes aldırmanın yolunu mu gösterecek yoksa onunla birlikte nefes mi alacaksınız bilmiyorum ama size iyi geleceği kesin. Resmi bir kurumda bir imza işiniz var. Bu gerçekleşecek. Onun dışında geçmişte korkularla hoşlanmadığınız, korkunuz, kabusunuz olan bir konunun artık sizin için pek de öneme kalmadığını göreceksiniz.
Yardıma koşacaksınız. Bazı insanların yardımına koşuyorsunuz. Hani derler ya, kendini unutup başkalarının yardımına koşar. Siz öyle bir şey yapacaksınız. Yüzünüzü güldürecek bir olay var. Aynı zamanda da bir yakınınızı kaybetmeniz var. Şimdi diyeceksiniz ki buna nasıl yüzüm güler? İkisi farklı farklı olaylar arkadaşlar. Yani bir şey yaşarken işte bir taraftan da bir eksilme olunca tam olarak ne kadar yüzünüz güler bilmiyorum ama bu belki evli olan yaylar için evladıyla ilgili güzel temiz bir haber yüzünü güldürebilir. Veya eşiyle ilgili olan bir haber yüzünü güldürebilir. Annesi babası sağlığına kavuşur, o yüzünü güldürür. Böyle güzel temiz bir yüzünüzü güldürecek bir haber var ama bir yakınınızı kaybetmeniz de var. Onun dışında bazı puslu olaylar sizin gündeminizden düşmüyor. Hani derler ya, arkasında ne olduğunu bilmemek aslında sizi yıpratıyor. Böyle bir şeyin aydınlığa kavuşması var ama bu Ağustos'un sonunu bulabilir. O yüzden biraz sakin olup yavaş yavaş hareket etmek bu konuda iyi gelebilir size. Dışarıdan gelecek bir sıkıntı sizi bir süreliğine meşgul etse de bu konuyu çabuk bertaraf edeceksiniz. Ve bu aralar evet dilek kapılarınız açık. Bir de anahtar gözüküyor arkadaşlar. Mülk edinmeniz olabilir. Şans kapıları açılıyor ama Ağustos'un sonu itibariyle açılacak bu kapılar. O yüzden Ağustos'un sonuna kadar belki de sabır kapılarınız bayağı bir zorlayacak sizi. Kendinize dikkat edin diyeceğim bu durumda. Çünkü sağlığınızda, bu psikolojik olarak sağlığınızda biraz zorlanıyorsunuz artık. Bazı şeyleri olduğu gibi bırakıp her şeyin fıtrat gereği yapıldığını unutmamak gerekiyor. Bu dönem kadersel çizgileriniz, hatta çoğu insanın kadersel çizgileri ön plana alınacak. O yüzden de sakince bunu kabullenerek yaşamayı öğrenmek gerekiyor belki de. Bu Ağustos ayı için diyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.